Memur Sen'in düzenlemiş olduğu grev şu saatlerde başkent Lefkoşa'da başlamak üzere yavaş yavaş kalabalık toplanıyor. İstikamet meclis olarak gözüküyor ancak meclisin açılıp açılmama durumuna göre istikamet başbakanlık olarak da değişebilir. Az sonra burada toplanan e, yoğun kalabalık yürüyüşe başlayacak. Sadık! E gel be! Evet, yanımızda Esnaf ve Merkez Sana, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Esnaf ve Sanatkarlar Merkez Birliği Başkanı Kemal Altıncıoğlu var. Siz de destek veriyorsunuz bugün.
Evet, bize tüm e, gücümüzle, tüm birliklerimizle hep beraber buradayız. E, üç yüz altmış altı inisiyatifine destek vermek için geldik. Bu insanların bu şekilde işten çıkarılmasına karşı çıktığımız için geldik.
Evet, grubun sözcüsü de geldi. Evet, grev başladı.
Grev başladı. Gazamız mübarek olsun diyeceğim arkadaşlara. Fakat biz üç yüz altmış altı inisiyatifi olarak dün Sayın Başbakan yapmış olduğu bazı öneriler paketi vardı. Biz bu paketi e, bir de basın açıklamasıyla şöyle değerlendirdik. Eğer sınav yapılacaksa ve bu sınav iki bin dörtten bu yana alınan bütün geçicileri kapsayacaksa ve bu ülkeye tek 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 e, bir standart gelecekse kabul edeceğimizi söyledik. Ama sadece üç yüz altmış altı kişiye bu muamele yapılacaksa biz bunu asla kabul etmeyeceğimizi dün de beyan ettik. Bu kalabalıkta gördüğünüz gibi o beyanın bir e, uzantısıdır. Ve şu ana kadar
Sadece üç yüz altmış altı ile esnaflar burada destek veriyorlar.
Esnaf Sanatkarlar Birliği'ne burada ben çok teşekkür ederim. Memur Sen'e, Kamu İş'e, Hür İş'e, e, Seracılar Birliği var, Taksiciler Birliği var. Ve birçok daha gördüğüm, e, daha seslenemediğim birçok sivil toplum örgütünün temsilcileri burada. Bu şunu göstermektedir ki, yani bir sonraki eylemde Esnaf Sanatkarlar Birliği, Merkez Kooperatif hepsi bütün üyelerle geldiğinde zannedersem meclisin ön tarafı, ana yollar bu kalabalığı sığmayacaktır. Bu eylem bunun bir şu andaki bir göstergesidir. İnşallah e, hükümet de bir an önce sağduyuya gelir ve bu insanların e, çağrısına olumlu bir yanıt verir inancındayız.
Başkan, hükümetin ömrü konuşuluyor.
E, hükümetin ömrünü göreceğiz. E, fazla değildi zaten. Her zaman söyledik, bu hükümet fazla gitmez. Herhalde yarın öbür gün bundan sonra gider diye düşünüyoruz.
Ben hükümetin bugün artık e, ayrılacağı inancındayız. Yeni yıla yeni ümitler, yeni hükümet diye düşünüyoruz.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol.
Mehmet gel öne geçelim.
Amaç.